Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen ilçesi Alacaoluk köyümüze geldik. Merkeze sadece on beş kilometre mesafede dağların eteklerinde mis gibi havası olan bir yerdeyiz. on bir buçuk dönüm satılık arazimizin yol kısmındayız. Ee, bizim yolumuz burası. Şöyle yemyeşil içerisinde. Burası tabii e, genelde traktör yolu olarak kullanılıyor. Aracınızla çiftlik projeli bir yerimiz burası. Gelmek istediğiniz zaman e, birazcık düzenleme yaparsanız direkt aracınıza gelebilirsiniz. Ana asfalta bir parsel var. E, şöyle gösterelim, hemen yukarıda ana asfaltımız var. Ana asfaltımıza bir parsel sonra bizim satılık yerimiz var. E, şöyle bahsetmek istiyorum Alacaoluk köyümüzden kısaca. Alacaoluk köyümüze köy merkezine iki kilometre mesafedeyiz. Dağların eteklerinde mis gibi orman havası olan bir yerdeyiz. Suyumuz bol. Her yerde çeşme var. Bizim arazimizin kapı girişi burası. Su çeşmemiz burası. Burada bol bol sürekli akan suyumuz var. Yaz ayları olmasına rağmen havuz açtığınız zaman dilerseniz sizler de komşu gibi hortumlarınızı bağlayıp sürekli sulama yapabilirsiniz. Bir üst tarafta havuz yapmışlar. Drone görüntülerini ben kısaca paylaşacağım. E, göstereceğim sizlere özellikle orayı. Şimdi çeşmemiz var. Şöyle gelelim mi? Bizim arazimizi göstermeden önce hemen yan komşu, tabi bakarsanız bağ olur derler ya, sırık fasulyesi ekmiş. Buranın sırık fasulyesi meşhurdur. Havasından dolayı çok güzel fasulye yetişiyor ve bütün sebzeler ve meyveler yetişmekte. Şimdi yan komşumuzun yeri burası. Bizim yerimizin girişi de bu şekilde. Böyle başlıyor. Etrafı komple ağaçlarla çevrili. Zaten devasa çınar ağaçlarımız var. Hepsini görüyorsunuz. Ağaçlar bizim sınırımızda. Şimdi bizim arazimiz on bir buçuk dönümden oluşuyor. Yaklaşık e, altı yedi dönüm civarı dümdüz yer. Geri kalanı tatlı bir meyil ve meyilin olduğu yer sırf ağaçlık. Ağaçların olduğu alt kısımda da dere var. Yaz kış akan bir dere var. Muhteşem bir yerdeyiz. Etrafta ben bol bol kestane ağaçları da gördüm. Alacaoluk'un kestanesi meşhurdur. Özellikle arıcılık yapmak istiyorsanız, hayvan yetiştirmek istiyorsanız, keçi bakabilirsiniz, koyun bakabilirsiniz. Büyükbaşa uygun bir yerdeyiz. Hatta bir üst kısımda Alacaoluk'un hemen üst kısmında çok büyük bir hayvan çiftliği var. Hayvancılığa, arıcılığa, hobi bahçesine çok uygun bir yerdeyiz. Toplamda on bir buçuk dönümden oluşmakta. Gelelim göstermeye başlayalım size.
Evet, bizim e, arazimizin içerisinde o kadar çok meyve ağacı, böğürtlenler var ki zaten şu sınır devam ediyor. Ta ki şuradaki çitlere kadar. Afaki bir sınırımız var. Ağaçlarımızı görüyorsunuz. Şöyle etrafı komple ağaçlarla çevrilidir. Şurada e, su kuyumuz var. Daha doğrusu daha önce mal sahibi buraya kuyu açmış. Kuyu hemen şöyle gelelim, ben size göstereceğim. Su içerisinde aslında. Suyu içerisinde bir yer burası. Hemen şurada. Şu orta yer kuyu yeridir. Fakat bilezik takmamışlar. Burası suyun bol olduğu bir yer. Zaten etrafta su bitkilerini görüyorsunuz. Burada suyunuz var. Bilezik taktıktan sonra, motor taktıktan sonra buradan suyu çekebiliyorsunuz. Mal sahibimiz de size bunu tarif edebilir. Erik ağaçlarımızı görüyorsunuz. Arazimizin sadece baş kısmındayız. Devam edelim. Evet, su o kadar bol ki komple böyle yayılmış. Hatta etrafında da böğürtlenlerimiz var. Sınırlarımızı paylaşacağım ben sizlere ilk önce. Böyle devam ediyor. Şöyle gösterelim. Ee, sağlı sollu her taraftan e, zaten çit e, çevirmişler. Çit tarzı. Şöyle gelelim mi yakından? Ağaçlar altı dikenli tel yapmışlar. Yani iki komşuyla aranızda dikenli tellerimiz var. Zaten fasulye ve domates biber ekiyor. Şöyle gösterelim mi orayı? Sebze bol bol yetişiyor. Gördüğünüz gibi su bol olduğu için mükemmel bir bahçe yapmışlar. Çok güzel bir arazi. Sebzecilik yapabilirsiniz, yapmayı düşünüyorsunuz burada. Hemen yan parsel satılıktır, topraklar verimlidir. Bol bol da su vardır bu köyde, özellikle Alacaoluk'ta. Şimdi bizim arazimiz böyle devam ediyor komple aşağıya kadar. Buraya kadar düz bir alanda, altı çok tatlı meyilli. Şöyle ben birazcık yürüyeyim, göstereyim size. Rahat rahat yürüyebileceğiniz bir yer. Ee, çok tatlı bir meyve var. yüzde yirmi beş civarı böyle devam ediyor. Aşağıdaki dereye kadar ve bu ağaçların bölümleri hepsi bizim on bir buçuk dönümden oluşan arazimizin içerisindedir. Şöyle bir gösterelim mi buradan bir manzarayı? Zaten dağların eteklerinde bu arazi bizim. Şöyle görüyorsunuz, etrafta çok sayılı e, tarlalar var satılık. Geri kalan sırf ormandır. Ve bize e, diğer tarafı da paylaşmaya devam edelim.
Arazimizi tanıtmaya devam ediyoruz. on bir buçuk dönümden oluşuyor. Gönen merkeze sadece on beş kilometre mesafedeyiz. Duyuyorsunuz zaten kuş seslerini. Mis gibi havası var. Burası çok değerli bir yer. Değerli topraklar. Burada sebze, meyve, e, kestane, zeytin, ceviz ağaçları yetişiyor. Suyun bol olduğu yerde her türlü projeye açıktır. Çiftlik yapabilirsiniz. Çiftlik projesine açıktır. Arıcılık yapabilirsiniz. Hobi bahçesi için biraz büyük bir arazi ama birkaç aile ortak da alabilirsiniz. Devam edelim. Ee, dediğim gibi aslında e, çok tatlı meyil var bu arazide. Arazimiz aşağıya kadar, dereye kadar devam ediyor. Ağaçları da kullanabilirsiniz. Ahşap bungalov ev yapabilirsiniz. Bütün ağaçlar sizin arazinizin içerisinde. Bu konuda da sizlere yardımcı oluyoruz. Ormandan izin alıyorsunuz. Ağaçlarınızı da kesebiliyorsunuz. Evet, böyle devam ediyor zaten. E, sayamam. Evet, arazimizin içerisinde yaklaşık beş altı tane e, benim gördüğüm kadarıyla erik ağaçları var. Bizler yan tarafa geldik. Zaten çitleri gösteriyorum sizlere. Orada bir erik ağacımız var. Devasa büyük çınar ağaçlarımız var. Odunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Evet, çitlerimizi de gösterdik. Şurada bir kavak ağacımız var. Drone'da da göreceksiniz bu kavak ağacımızı. Bu kavak ağacı bizim arazimizin içerisinde hazır yetişmiş kocaman bir kavak ağacımız var. Evet, devam edelim ve üst kısmı sizlere paylaşalım. on bir buçuk dönümden oluşan arazimizin devamını anlatmaya e, başladık tekrardan. Etrafımız zaten görüyorsunuz, bol bol böğürtlenlerimiz var. Böyle devam ediyor. Hemen sınırları sizlere göstermeye devam etmek istiyorum. Şöyle gelelim. Evet, arazimize değerli takipçilerim, sizlere ilk başta çeşmenin oradan tanıtmıştım. İster buradan giriş yapın, ister çeşmenin oradan yapın. Şöyle bir gösterelim mi cephesini? Arazimizin cephesini gösterelim. Evet. Hemen karşı köşe zaten belli, çitlerin olduğu yer. Orada da çeşme var. Tam arazimizin dibinde. Oradan bu sınır komple devam ediyor. Yolumuzu da buradan takip edelim. Hemen size paylaşalım. Evet, yolumuzda vardır. Ana asfaltta çok kısa bir mesafedeyiz. Zaten şurada hortumları görüyorsunuz. Bu arazide e, bol bol her yerde su olduğu için artık köylüler akan çeşmelere doldurmuşlar. Hemen hemen şurada bir tane, şöyle gelelim, kırmızı tabelamızı gösterelim. Ana asfalt hemen şurası.
Yaklaşık iki dakikalık yol. Şurada bir tabela görünüyor. Evet, ana asfaltımız şu büyük ağaçların hemen yanında. Ana asfalta çok yürüme mesafesinde. Sadece burayı yol isterseniz birazcık düzenleyin. Aracınızla yaz kış rahatlıkla gidip gelebileceğiniz bir konumdayız. Evet, çok güzel bir yer paylaştık. Arıcılık isteyenler, hayvancılık yapmak isteyenler, hobi bahçesi için bir arazi arayanlar için mükemmel bir yer. Suyumuz dibinde, ana asfaltın dibinde. Alacaoluk çok meşhur bir yerdir Gönen'de. Dağların eteklerindeyiz biz bu arada. Mis gibi havası var. Böyle bir yer arayanlar için bulunmaz bir fırsat diyebiliriz. Fiyatımız da uygun emsallerine göre kıyaslayınca e, sizlere paylaşmak istedim. Alıcıyla satıcıyı görüştürebiliyoruz. Her zaman olduğu gibi drone görüntülerimi paylaşacağım. E, alana, satana hayırlı uğurlu olsun. E, telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Sizlerle paylaşayım her zaman olduğu gibi beni arayabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. E, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, desteklemeyi lütfen unutmayınız. Alana, satana tekrardan hayırlı olsun bu güzel arazimiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.